Gökyüzü ne kadar yüksek? Hadi bakalım gökyüzünün ne kadar yüksek olduğunu maskeli çocuk ile öğrenelim. Pipkin aklına hep çok büyük sorular takılan çok küçük bir penguendi. Kar taneleri neden soğuk? Deniz ne kadar derin? Güneş geceleri uyur mu? Ancak en çok şu sorunun yanıtını öğrenmek istiyordu. Gökyüzü ne kadar yüksek? Neden uçup kendin bakmıyorsun? Dedi bir albatros. Ben bir penguenim, dedi Pipkin. Penguenler uçamaz. Aa, öyle mi? Dedi albatros. İstersen seni götürebilirim. Çok iyi olur, dedi Pipkin. Havalanıp bir kuş sürüsünün yanından geçtiler. Sonra daha yukarı maviliklere doğru uçtular. Ama gökyüzü dokunamayacakları kadar yüksekteydi. Uçmak eğlenceli, dedi Pipkin. Ama hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek? Bilmiyorum, dedi albatros soluk soluğa. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Ben daha yükseğe çıkabilirim, diye seslendi sıcak hava balonuyla oradan geçen biri. İstersen seni de götürebilirim. Çok iyi olur, dedi Pipkin. Pofuduk bulutların arasından geçerek yükseldiler. Pipkin birini yakalamaya çalıştı ama kemende bulutun içinden geçiverdi. Yeryüzü çok ama çok uzakta kalmıştı. Ama gökyüzü de hiç yakınlaşmış gibi görünmüyordu. Balonla uçmak çok güzel ama hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek, dedi Pipkin. Bilmiyorum, diyerek omuz silkti baloncu. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Ben daha yükseğe çıkabilirim, dedi oradan geçen bir astronot. İstersen seni de götürebilirim. Çok iyi olur, dedi Pipkin. Yükseldikçe yükseldiler, yükseldiler. Maviliğin bittiği, uzayın başladığı ve her yanda yıldızların parladığı yere kadar yükseldiler. Ay'a ulaşıncaya kadar uçmaya devam ettiler. Roketi ayın yüzeyine indirdiler. Ay yürüyüşü yaptılar, yıldızlara baktılar. Yıldızlar da gökyüzündeydi, dedi Pipkin. Şimdi aydan daha uzaktalar. Hala yanıtı bilmiyorum. Gökyüzü ne kadar yüksek. Bilmiyorum, dedi astronot. Ben en çok bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Pipkin'in bulunduğu yer öyle yüksekteydi ki annesini göremiyordu. İglosunu göremiyordu. Güney kutbunu göremiyordu. Hiç bu kadar çok uzağa gitmemişti. Eve gitme zamanı geldi galiba, dedi Pipkin.
Onlar da öyle yaptılar. Pipkin annesine dedi ki, havalanıp kuşların yanından geçtim ve daha da yükselip bulutların yanından ve daha da yükselip mavilikten çıktım ve sonunda aya kadar gittim. Ama gökyüzü hala devam ediyordu anneciğim, dedi. Sanırım artık yanıtı biliyorum, dedi Pipkin. Gökyüzü sonsuza kadar gidiyor. Annesi Pipkin'in üzerini sıkıca örttü. Demek ki daha keşfedilecek çok şey var yavrum, dedi. Tatlı rüyalar benim küçük Pipkin'im. Pipkin'in ne kadar yükseğe gittiğini görmek istiyor musunuz? O zaman sayfayı çevireyim. Pipkin ne kadar yükseğe gittiğini görmek için zarfı aç. Aa, zarfın içinden bir harita çıktı. Wow! Bu haritayı bir asalım bakalım. Gökyüzü ne kadar yüksek. Albatros Pipkin'i buraya kadar çıkardı. Albatroslar kanatlarını açıp kendilerini rüzgara bırakmayı çok severler. Kuşlar kısa uçuşlar yaptıklarında genellikle bundan daha fazla yükselemezler. Sıcak hava balonları balonun içindeki hava ısıtıldığında gökyüzüne doğru yükselir. Bu bulutlar çok ama çok sayıda mini minnacık su damlasından oluşur. Kümülüs bulutları denen tombul ve pofuduk bulutlar bu yükseklikte bulunur. Uzaklara yolculuk yapan kuşlar kimi zaman bu kadar yükseğe çıkabilirler. <laughs> Bu yükseklikte hava buz gibidir. Sirrus bulutları denen incecik bulutlar bu yükseklikte bulunur. Büyük uçaklar pufuduk bulutlardan çok daha yükseklerde hızla yol alır. Ve burada hiç yağmur ya da kar yağmaz. Yükseklere çıktıkça havanın yoğunluğu azaldığından soluk alıp vermek güçleşir. Bu yükseklikte akan yıldızlar görülür. Bunlar havanın içinden geçerken tutuşup yanan taş parçalarıdır. Yani gerçekte yıldız değiller ama yine de onları görünce çok seviniriz. Bu Hubble Uzay Teleskobu adlı büyük bir teleskop bize uzayın fotoğraflarını gönderiyor. Bu yükseklikteki yapay uydular bize bulutların fotoğraflarını gönderir ve havanın nasıl olacağını gösterir. Bu yükseklikte hava yoktur. O nedenle insanların kendi havalarını yanlarında götürmesi gerekir.
Burada ne kuş, ne bulut, ne de uçak vardır. Etraf çok ama çok sessizdir. Yıldızlar yalnızca yeryüzünden baktığında yanıp söner gibi görünür, yani kırpışır. Buradan baktığında kırpışmazlar ve çok parlaktırlar. Ay, dünyamızın çevresinde dolanan kocaman tozlu bir kaya parçası. Dünyanın çevresinde dolanması neredeyse bir ay sürer. Ve aya doğru gitti. Ve daha hala gökyüzü vardı. Evet, şimdi sıkı tutunun, iniyoruz. Çakıldık ve Pipkin burada. Tekrar çıkalım uzaya.
Mutlu olmak için abone ol.